Arkadaşlar 3-4-5 yayınları AYT Kimya Soru Bankası Gazlar konusu Karma Sorular 2 testiyle birlikteyiz. Yukarıdaki kaplarda bulunan N2 ve karbon monoksit gazları ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki niceliklerden hangisi iki gaz için aynı değere sahiptir? Hemen mollerine bir bakayım arkadaşlar. M bölü 28 azot gazının mol sayısı yapar. 2M bölü 28 de karbon monoksit gazının mol sayısı yapar. Bu M bölü 14. Bu da M bölü 28 yapar. Dolayısıyla karbon monoksit gazının mol sayısı 2N iken azot monoksit gazının mol sayısı N değere sahiptir. Bunu 2N olarak molünü kabul edersem bunun da molü N olacaktır. Sıcaklık ve hacim değerleri de verilmiş. Dolayısıyla işlemlerime bakayım. Basınç azot gazı için hesaplıyorum. Azot gazının basıncı çarpı azot gazının hacmi, azot gazının mol sayısını N kabul ettim, RT. Karbon monoksit gazı için basınç değerini hesaplıyorum. 2V mol sayısı 2N oldu. R çarpı 2T oldu. Dolayısıyla ikilerden bir tanesi götürse dahi basınç karbon monoksitin iki katı olacaktır. Basınç değerleri aynı olmaz. Karbon monoksitin kinetik enerjisi daha fazladır. Çünkü sıcaklığı 2T aynı olmaz. Molekül hızlarına baktığımız zaman karbon monoksitin sıcaklığı fazla olduğu için kinetik enerjisi fazla, molekül hızı da fazla olacaktır. Aynı olmaz. Birim hacimdeki molekül sayıları V litrede N mol gaz var. 2V litrede 2N mol gaz var. Dolayısıyla birim hacimdeki molekül sayıları aynı olur. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Birim zamanda birim yüzeye çarpan molekül sayısı ifadesinde ise karbon monoksitin hızı daha fazla olduğu için daha hızlı hareket eder ve birim zamanda yapılan çarpma sayısı daha fazla olur. Bu da aynı olmaz. İkinci sorumuz arkadaşlar, aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşme sırasında Joule-Thomson olayından yararlanılır? Gazlar sıkıştırıldıklarında sıvılaşırlar. Küçük bir delikten efüze edildiklerinde, yani sıvı halden gaz haline geçtiklerinde kendi bünyelerindeki enerjiyi kullanırlar ve gaz soğur, ortamı da soğutmuş olur. Soğutucu akışkanlar kullanılır ve soğutma sistemlerinde kullanılır bu olay. Buna göre arkadaşlar inceleyelim. Sıvılaştırılmış havanın damıtılması yoluyla azot ve oksijen gazlarının eldesinde kullanılır. Sıvılaştırılmış hava damıtılması yönüyle, yani ısıtılıp gaz haline getiriliyor. Dolayısıyla kaynama noktası farkından yararlanılarak havanın damıtılması, azot ve oksijenin eldesi. Önce sıvılaştırıyoruz bir basınçta, daha sonra bunları gaz haline getiriyoruz. Joule-Thomson olayından yararlanılır. Buzdolabının içindeki soğutma sistemi Joule-Thomson olayından yararlanılır. Vantilatörün odayı soğutmasında ise arkadaşlar vantilatör bir hava akımı oluşturur. Oluşan hava akımından dolayı odada bir soğuma vardır. Yoksa gazın sıvılaştırılması, tekrar gaz haline getirilmesi olayı yoktur. Onun için C şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Bisiklet lastiği şişirilirken lastiğin sibobunun soğuması. Önce biz havayı Pompanın içerisine çekeriz daha geniş bir alanda. Daha sonra bastırdığımız zaman hava küçük bir delik vasıtasıyla efüze edilmiş olur ve soğumuş olur. Bu sistemde de yine aynı şekilde arkadaşlar Joule-Thomson olayından yararlanılır. Zaten klimalarda yine Joule-Thomson olayından yararlanılmaktadır. Üçüncü sorumuzda açık hava basıncının P0 1 atm olduğu bir ortamda gaz yasalarını incelemek amacıyla yandaki düzenek kuruluyor. Sürtünmesiz hareketli piston helyum gazı 1 mol 25 santigrat derece sıcaklıkta 2 litrelik bir hacim kaplamış. Buna göre düzeneğe ayrı ayrı uygulanan aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu gaz yasalarına aykırıdır? Bir bakalım arkadaşlar o zaman A şıkkından itibaren. Piston sabit sıcaklıkta itilerek hacim 1 litreye düşürülüyor. Hacim 1 litreye düşürülürse basınç 2 katına çıkar. Basınç 2 atm olur. Başlangıçta 1 atm idi. Paran varsa ne rahat dediğimiz zaman arkadaşlar basınçla hacim arasında ters orantı vardır. Birinci öncül doğrudur. Piston serbest bırakılarak serbest iken kaba sabit sıcaklıkta 1 mol daha helyum gazı ilave ediyoruz. Mol sayısını 2 katına çıkarttığımızda hacim 2 katına çıkar arkadaşlar. 4 litreye çıkacaktır. Mol sayısıyla hacim arasında doğru orantı vardır. C şıkkında piston sabit olarak sıcaklık 50 santigrat dereceye çıkartılıyor. Basınç 2 atm olur. Arkadaşlar mutlak sıcaklık ile basınç arasında doğru orantı vardır. Santigrat derece sıcaklıkla basınç arasında doğru orantı yoktur. Bu ifade yanlıştır. C şıkkı doğru cevabımız olur. Piston serbest iken kaptan sabit sıcaklıkta 0,5 mol helyum gazı mol sayısını yarıya düşürüyoruz. Piston serbest iken kaptan sabit sıcaklıkta basınç yine 1 atm olur. Hacim değişir burada. Basınç 1 atm olarak kalır. Piston serbest iken sıcaklık artırılıyor. O zaman hacim artar. Hacimle sıcaklık arasında doğru orantı var. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar normal koşullarda hacimleri eşit olan karbon monoksit ve karbondioksit gazları için hacimleri eşit olan bu gazların normal şartlar altında o zaman mol sayıları da eşittir arkadaşlar. Hangileri aynı değere sahiptir diyor. Mol sayıları eşittir. Ama atom sayıları eşit olmaz. Birincide 2 çarpı N çarpı Avogadro sayısı kadar atom vardır. Karbondioksitte ise 3 çarpı N çarpı Avogadro sayısı kadar atom vardır. Atom sayıları eşit olmaz. Öz kütleleri diyor arkadaşlar. Mol sayıları eşit olduğuna göre o zaman kütlelerine bakalım biz. Mol sayıları eşitse karbon monoksit N mol 28 N yapar. Kabın hacmini V litre aldık. Diğerinde ise 44 N yapar. Kabın hacmini V aldık. Normal koşullarda hacimleri eşit dediği için ondan dolayı da arkadaşlar öz kütleleri de eşit olmaz. A şıkkı sorunun doğru cevabı olur.
Beşinci sorumuzda şekildeki kapta bulunan X, Y, Z gazlarının mol sayıları eşittir. Gazların mol sayıları eşit. Musluk kısa bir süre açılıp kapatıldı. Yani ben hepsinden 100'den alsam mol sayıları eşit olduğu için veya n alsam fark etmez. Kısa bir süre açılıp kapatıldığında kaptaki gazların kısmi basınçları arasındaki ilişki X, Y, Z ilişkisi olduğuna göre gazların mol kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kısmi basınç eşittir toplam basınç çarpı gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısı. X gazının kısmi basıncı büyük olduğuna göre arkadaşlar. O zaman X gazının mol sayısı da büyüktür. Yani kap içerisinde kalan X gazı daha fazladır. Yani X gazının molekül ağırlığı daha fazladır. Daha yavaş hareket etmiştir. Daha az X gazı dışarıya çıkmıştır. En fazla dışarıya çıkan Z gazıdır. Ondan dolayı da arkadaşlar molekül ağırlıklarını kıyasladığımızda X gazının molekül ağırlığı Y gazının molekül ağırlığından daha fazla, 12'de Z gazının molekül ağırlığından daha fazla olması gerekiyor. Mol kütlelerini kıyaslayın dediğine göre sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur. Altıncı sorumuzda ise arkadaşlar sürtünmesiz ideal pistonla kapatılmış bir kapta belirli miktarda karbondioksit gazı dengede bulunmaktadır. Piston üzerine aynı sıcaklıkta M kütleli bir cisim konularak sistemin tekrar dengeye gelmesi sağlanıyor. M kütleli cismin konulması basıncı artırıyor arkadaşlar. Karbondioksit gazının basıncını artırır, hacmini azaltır. Bir bakalım arkadaşlar grafiklerimize. Birinci grafikte hacmimiz azalacak. Grafik bize bunu izah ediyor. Hacim azalacak ama basınç sabit kalacak diyor. Ama M kütleli cismi hareketli pistonun üzerine koyduğumuz için hacim azalır, basınç artar. Onun için bu grafik yanlıştır arkadaşlar. 2 numaralı grafikte de bizim mol sayımızı sabit tutarken hacmimizi artırdık diyor. Mol sayımız sabit ama hacim artmıyor. Grafiğin yönü hacmin arttığını gösteriyor. Hacim azalıyor arkadaşlar. Onun için ikinci grafiğimizde yanlıştır. Üçüncü grafiğimize baktığımız zaman ise basınç hacim çarpımı, basınç artıyor. Evet, bir M kütleli cismi pistonun üzerine koyduğumuz için basıncımız artar. Hacmimiz azalır. Basınç ile hacim çarpımı değişmez. Param varsa ne rahat formülünde N değerimiz sabit, R değerimiz sabit, T değerimiz sabit olduğuna göre M kütleyi üzerine ilave edersek basınç artar, hacim azalır. P çarpı V değeri değişmez. 3 numaralı grafiğimiz doğrudur. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda yukarıdaki sistem açık havada şekildeki gibi dengededir. 2 numaralı kapta sürtünmesiz piston var. 1 numaralı kapta sabit hacimli. Her ikisinde de hava var. Şu anda dengede basınçlar her iki durumda da. Buna göre bu sisteme diğer koşullar sabit kalmak şartıyla aşağıdaki işlemler uygulandığında hangisinde civanın hareket yönü yanlış verilmiştir? Birinci kabın musluğunu kısa bir süre açıp kapatmak. Birinci kabımız şurada. Musluğunu açıp kapatsak bile burada hava olduğu için ne yapacaktır arkadaşlar? Dengeleyecektir. Her iki tarafta da hava var. Hava dışarı çıkacak, zaten hava var. Dolayısıyla dengeli kalacaktır. Değişmez. İkinci kaptaki pistonun üzerine ağırlık koymak. Buraya ağırlık koyacak olursak arkadaşlar basıncı arttırmış oluruz. Dolayısıyla ne yapar? Bu bir yönünde civamız ilerler. Bu ifade de doğrudur. Birinci kaba bir miktar hava ilave etmek. Burada havanın basıncını artıracak olursak o zaman civanın yönü iki yönünde ilerleyecektir. Üçüncü C şıkkı da doğrudur. Her iki kapta da mutlak sıcaklığı iki katına çıkartmak. Sıcaklıklar iki katına çıkarsa arkadaşlar burada şurada basınç değişmeyecek. 2 numaralı kapta basınç değişmeyecek hareketli piston içerdiği için. Ama 1 numaralı kapta sıcaklığı 2T'ye çıkarttığımız zaman basınç artar. Basınç artacağı için 2 numarada civa yüksekliği artacaktır. Doğrudur. İkinci kaba bir miktar hava ilave etmek. İkinci kap burası. Buraya hava ilave ettiğimiz zaman hareketli piston içerdiği için burada basınçta herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Onun için de civa seviyesi değişmeyecektir. Bir yönünde ilerler diyor. Yanlıştır. Sorunun doğru cevabı E şıkkı olur. 8. sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki tanımlamalardan hangisi yanlıştır? Tanecikler arasında hiçbir itme ve çekme kuvveti bulunmayan, öz hacmi olmayan gazlara ideal gaz denir. İdeal gazlar evet, tanecikler arasında itme çekme kuvvetleri yok kabul ediliyor. Öz hacimleri sıfır kabul ediliyor. Bu gazlara ideal gazlar denir. Bulunduğu sıcaklıkta basınçla sıvılaşabilen akışkanlara buhar denir. Kritik sıcaklıktan daha düşük. Bulunduğu sıcaklıkta basınç uygulandığında eğer bir gaz sıvılaşıyorsa bunun adı buhardır. Sıvılaşamıyor ise gazdır. Bu ifade doğrudur. Bir gazın basınç uygulanarak sıvılaştırılabileceği en düşük sıcaklığa kritik sıcaklık denir. Bir gazın basınç uygulanarak sıvılaştırılabileceği, sıvılaştırılamayacağı en düşük sıcaklığa kritik sıcaklık denir. C şıkkındaki ifade yanlıştır. Bir maddenin tüm fiziksel hallerinin aynı anda bulunduğu sıcaklık ve basınç noktasına üçlü nokta denir. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığını düşüren maddelere soğutucu akışkanlar denir ifadeleri doğrudur arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.